Dünyayı sadece 10 yıl içinde fetheden bir lider düşünün. Hiçbir savaşı kaybetmeyen ve genç yaşında tarihin akışını değiştiren bir imparator. Büyük İskender 20 yaşında tahta çıkarak kısa sürede tüm dünyaya hükmetme hayalini gerçekleştirdi. Pers İmparatorluğunu dize getiren, Hindistan'a kadar ilerleyen bu genç liderin başarılarının ardında nasıl bir strateji ve deha vardı? Mısır'da bir şehir kurup adını tarihe nasıl kazıdı? Ve en önemlisi geride nasıl bir miras bıraktı? Tüm bu soruların cevaplarını bulmak için videonun sonuna kadar bizimle kalın. Eğer tarihin en büyük fatihlerinden birini keşfetmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Büyük İskender'in yükselişi tesadüf değildi. Babası Makedonya Kralı 2. Filip, bölgedeki Yunan şehir devletlerini birleştirerek güçlü bir krallık kurmuştu. Ancak İskender'in başarısının arkasında yalnızca babasının mirası değil, aldığı olağanüstü eğitim de vardı. İskender genç yaşta Aristoteles gibi büyük bir filozof tarafından eğitildi. Felsefe, bilim ve sanat sanatlarına hakim olarak yetişti. Babası 2. Filip'in M.Ö. 336 yılında bir suikast sonucu öldürülmesi henüz 20 yaşında olan İskender'i Makedonya tahtına taşıdı. Genç yaşına rağmen İskender hem siyasi hem de askeri dehasını kısa sürede kanıtladı. Babasının ölümünden sonra Yunan şehir devletlerinde karışıklıklar başladı. Ancak İskender Yunanistan'da bir isyan dalgasına izin vermedi ve Tebai'yi hızla kontrol altına aldı. Tahtını sağlamlaştırdıktan sonra İskender'in gözü hep doğudaydı. O babasının yarım bıraktığı Pers İmparatorluğunu fethetme hayalini gerçekleştirmek istiyordu ve bu hedef onun en büyük seferi olacaktı. Büyük İskender M.Ö. 334 yılında Pers İmparatorluğu'na karşı sefere çıktı. İlk büyük savaşı Granikos Nehri'nde gerçekleşti. Pers ordusunu bu savaşta mağlup eden İskender Anadolu'yu ele geçirmeye başladı. Anadolu'daki birçok şehir İskender'e direnmeden teslim oldu. Ancak İskender'in karşısındaki en büyük tehdit Pers Kralı 3. Darius. Darius ile ilk büyük karşılaşma M.Ö. 333 yılında İssos Ovası'nda gerçekleşti. İskender sayıca üstün olan Pers ordusunu stratejik hamlelerle alt etti. İssos Savaşı Persler için büyük bir yenilgiydi. Darius savaş meydanından kaçmak zorunda kaldı ve ailesi İskender'in eline geçti. İskender Darius'un ailesine saygılı bir şekilde davrandı ve bu onun liderlik tarzındaki bir başka önemli detayı gösteriyordu. İskender sadece bir fatih değil, aynı zamanda merhametli bir hükümdardı. İssos zaferinden sonra İskender Mısır'a yöneldi. Pers kontrolündeki Mısır İskender'i bir kurtarıcı olarak karşıladı. İskender burada Mısır kültürüyle yakından ilgilendi ve Mısır'da kendi adını taşıyan İskenderiye şehrini kurdu. İskenderiye kısa sürede bilimin ve kültürün merkezi haline geldi.
Pers İmparatorluğu'nun sonunu getiren en büyük savaş M.Ö. 331 yılında Gaugamela Ovası'nda gerçekleşti. Pers Kralı Darius bu kez her şeyi riske atarak büyük bir ordu topladı. Ancak sayıca üstünlüğüne rağmen İskender'in askeri dehası bir kez daha galip geldi. İskender'in ordusu Persleri büyük bir bozguna uğrattı ve Darius bir kez daha savaş meydanından kaçtı. Bu zafer Pers İmparatorluğu'nun fiilen sona ermesine neden oldu. İskender kısa sürede Perslerin başkenti Persepolis'e girdi. Persepolis o dönemin en zengin ve en ihtişamlı şehirlerinden biriydi. Ancak İskender şehri yakarak Pers İmparatorluğu'na son darbeyi vurdu. Persepolis'in yakılması İskender'in fetihlerinin en dramatik anlarından biriydi ve Perslerin güçlü imparatorluğunu tarihe gömdü. Pers İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra İskender daha da doğuya yöneldi. Onun için fetihler bitmemişti. Hindistan bir sonraki hedefiydi. İskender Hindistan'daki Hidaspes Savaşı'nda Kral Porus ile karşılaştı. Bu savaş İskender'in zaferleri arasındaki en zorlu savaşlardan biriydi. Çünkü Porus'un ordusu fillerle donatılmıştı. Ancak İskender bu zorlu savaşı da kazandı. Bu zafer İskender'in doğudaki son büyük zaferiydi. Hindistan'ın daha da içlerine ilerlemek isteyen İskender ordusunun isteksizliğiyle karşılaştı. Yıllarca süren savaşlar ve uzun seferler askerlerini yorgun düşürmüştü. Sonunda İskender Hindistan'dan geri dönmek zorunda kaldı. Bu geri dönüş onun fetihlerinin sonunu getirdi. Büyük İskender M.Ö. 323 yılında Babil'e geri döndü. Ancak burada aniden hastalandı ve henüz 32 yaşındayken hayata gözlerini yumdu. İskender'in ani ölümü dünya tarihindeki en büyük gizemlerden biri olarak kalmıştır. Kimileri hastalık, kimileri ise zehirlenme sonucunda öldüğünü ileri sürer. İskender'in ölümüyle birlikte devasa imparatorluğu generalleri arasında bölündü. Ancak bu parçalanmaya rağmen İskender'in mirası yaşamaya devam etti. Helenistik dönem İskender'in fetihleri sayesinde doğdu. Yunan kültürü fethettiği topraklarda hızla yayıldı ve Doğu ile Batı'nın kültürel kaynaşmasına yol açtı. Büyük İskender yalnızca bir asker değil, dünya tarihine yön veren bir lider olarak hatırlanır. Onun fetihleri yalnızca toprak kazanımı değil, aynı zamanda kültürel bir dönüşümün de başlangıcı oldu. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, tarih dolu yeni içeriklerimizi kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca diğer videolarımıza göz atarak tarihin farklı dönemlerine doğru yeni yolculuklar yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.